Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 29 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Duygularımız derinleşiyor, sezgilerimiz güçleniyor. Öğleden sonraki saatlerde Ay Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'le aynı zamanda Ay düğümleriyle de güzel, güçlü bir su üçgeni oluşturacak. Özellikle öğleden sonraki saatlerde duygularımız çok derinleşebilir. Hislerimiz kuvvetlenebilir. Bu saatlerde biraz daha çevremizdeki kişilerle ilişkilerde anlayışlı olabiliriz, empati yapabiliriz. Duygusal anlamda da tabii ki beklentilerimiz artabilir. Özellikle su burçları yengeç, akrep ve balıklar bu olumlu etkileri değerlendirebilir. Yaratıcılığımız, ilham akışımız da artacağı için yeteneklerimizi ortaya koymamız, sanatsal uğraşlarda kendimizi iyi ifade etmemiz mümkün olabilir. Bugün Uranüs ile Neptün arasında da güzel bir uyumlu açı var. Kolektif iki gezegenin bu uyumlu açısı toplumsal konularda da bazı ilginç gelişmelere imkan verebilir. İlham, sezgiler, yaratıcılıkla beraber hem sanatsal alanlarda hem bilimsel konularda, teknolojik alanlarda bazı yeni başlangıçların, yeni keşiflerin, yeni uygulamaların gündeme gelmesi mümkün. Bunlar heyecan ve sürpriz de yaratabilir. Özellikle ikizler, terazi, kova, koç burçları bu etkiyi daha güçlü alabilir.